Sonunda düştüm. Dur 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 dur.
Günaydın. Sevgiye boğuluyorsun. Dur oğlum.
Babişim, babişim benim. Allah, hayat çok güzel be.
Hayat çok güzelmiş. Aras üstüne.
No, kızartma. Anne sen etsin, ben ekmek, babam da ekmek.
Biz ekmeği, sen de tost musun?
<laughs> Alır.
Aramızda.
Hadi beni bir. Beni üstüme çıktığını sonra. Ee.
Allah'ım. Aşkım göbeğinden aşağısı yokuş aşağı inmek gibi bir şey biliyor musun? Yattım kafam. Yokuş aşağı gibi oldu.
Ne?
Sakin sakin. Kafa kafaya tokuşacaksınız şimdi.
Ay, ay.